Arkadaşlar selam, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda oyuna inanılmaz efsane cuma indirimleri gelmiş ve arkadaşlar oyuna gizli kostümler eklenmiş. Bu videoda size arkadaşlar efsanevi cuma indirimlerini göstereceğim. İnanılmaz fiyatlara altın alabiliyorsunuz. Baya arkadaşlar bedava gibi. Ve oyuna eklenen gizli kostümleri de size göstereceğim. Bunları da satın alacağız. Hepsini tek tek test edeceğiz. İlk olarak arkadaşlar size sadece şöyle bir şey göstereceğim. En sağ tarafa kaydırdığımız zaman burada arkadaşlar bizim on bin altın almamız için toplamda bin T L'ye yakın para harcamamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar efsane cuma indirimleriyle on bin altını kaç paraya satın alabileceğimizi göstereceğim. Bayağı şaşıracaksınız. Bu arada bugün ismini de değiştireceğim arkadaşlar. Sonunda isim değiştirme hakkım geri gelmiş. Ama bunun için tabii ki de elmas çekmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar efsane cuma indirimlerine geçiyoruz. Arkadaşlar Supercell Store'a girer girmez burada gördüğünüz gibi kocaman efsane cuma döndü yazıyorlar. İnanabiliyor musun yazmışlar, aklını başına alacak falan yazmışlar. Birazcık aşağı indiğimiz zaman burada inanılmaz tekliflerimiz var. Gördüğünüz gibi on bin altını yüz yetmiş dokuz T L'ye satıyorlar. Normalde oyun içine almak istiyorsak arkadaşlar bin T L'de burada neredeyse onda bir fiyatı gibi bir şey oluyor. Şöyle bunu sepetimize ekliyoruz. Bugün alacağımız bayağı şeyler var. Onun sol tarafında gördüğünüz gibi maksimum seviye savaşçı berbat ekonomi falan yazıyorlar. sekiz bin altın ve de dört bin savaşçı güç puanı var. iki yüz on dokuz T L, yani yüzde doksan indirimli, bunu da alacağım. Zaten arkadaşlar paketleri size baktığınız zaman gelmiş geçmiş en iyi elmas teklifi yazmışlar. Ekonomi bazlı uzman paketi falan yazmışlar. Burada üç yüz altın bir de beş yüz waffle yüz dokuz T L satıyorlar. Zaten oyun içinde üç yüz altmış elmas tahmini bir dört yüz elli T L falandı. Yani bu da bayağı indirimli. Ben bunu da satın alacağım. Alt tarafta arkadaşlar beş bin altınımız var. Bu da yüz dokuz T L'ye. Valla üstteki daha cazip ama bizim hesabımızı fulllememize gerçekten çok az kaldı. O yüzden ben bunu da mecburen satın alacağım. Şu an valla hesabımız altı yüz T L oldu arkadaşlar. Birazcık korkmaya başladım. Videoyu benim kanala abone olursanız beni gerçekten çok desteklemiş olursunuz. Buradaki paketleri aldıktan sonra gizli kostümlere de geçeceğiz de. Burada ne diyor? Enflasyon kutlaması uzman paketi diyor. Arkadaşlar beş bin savaşçı güç puanı yüz yetmiş dokuz T L. Ya valla benim fulllemem gereken altı tane falan karakter var. Mecburen bunları da satın alacağız ya. Onun alt tarafında Brawl moda haftası var. on bin mücevheri yüz dokuz T L'ye satın alıyorlar. Vallahi arkadaşlar ben de zaten yüz bin mücevher olduğu için ben bunu almayacağım ama şuradaki waffle'ları alacağım. Çünkü açamadığım iki tane de etkinlik kostüm vardı. Vallahi şu an bin iki yüz T L oldu, korkmaya başladım. Birazcık aşağı iniyoruz. Burada arkadaşlar iki tane gördüğünüz gibi efsane cuma hediyesi var. Bunları beleş olduğu için alalım bakalım. Belki bir yerde kullanırız. Bir de bu sağ tarafta ne var burada? Efsane cuma hediyesi. Kaktüs mü bu? Bu ne? Bunu anlayan varsa yorumlara yazsın. Ben hiçbir şey anlamadım bundan da bunu da alalım arkadaşlar. Beleş her zaman beleştir. Bir de burada turtacı Barley kostümü var altmış beş T L'ye. Valla bu kostümü hayatımda ilk defa görüyorum. Bunu da alacağım. Valla bunu ne kadar eklediler yoksa bu eski bir kostüm bilmiyorum da bunu da alacağım arkadaşlar. Belki kullanırız bir yerde. Aşağılara iniyoruz. Burada balıkçı bazımız falan var. Bunu da açamamışız. Valla şu an alacağımız da bir şey yok arkadaşlar. Şu an yani alabileceğim en mantıklı teklifleri falan almaya çalıştım. Belki ilerleyen günlerde buradan Brawl moda haftasını alırım da şimdi bence buna gerek yok.
Şimdi arkadaşlar Supercell I D Rewards kısmına geldik. Bu puanlar bu arada nasıl bir kere de soracak olursanız ben mesela elmas falan satın alıyorum ya. Bunları Supercell Store'da alıyorum. Bunlar arkadaşlar otomatik olarak puana dönüşüyor. Benim gördüğünüz gibi yetmiş dokuz bin puanım var ve şimdi size arkadaşlar oyunu yeni eklenen ve kimsenin fark etmediği kostümleri göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi Jessie'nin arkadaşlar inanılmaz bir tane kostüm var. Bunu ilk defa görüyorum. Bir de arkadaşlar oyuna Clash Royale'den bir de Clash of Clans'tan kostüm getirmişler. Okçu Kraliçe kostümünü gelmişler. Buradaki Brawl Stars'ı getirmişler ve isimler Okçu Kraliçe Penny yapmışlar. Bu iki kostüm de arkadaşlar iki bin puana satın alıyorum. Vallahi var ya bunları efsane duruyor. Bunları tek tek test edeceğiz. Şöyle iki bin puanı bunları da aldık. Vallahi hesap coştu arkadaşlar. Bayram etti. Aşağıdaki taraflarda alacağımız başka bir şey var mı? Şu an alacağımız başka bir şey yok arkadaşlar. Buradan bu arada isterseniz efsane stratejisi falan alabiliyorsunuz da ben bunları tükettiğim için daha fazla alamıyorum. Şu an gördüğünüz gibi her şey tek tek aldık. Şimdi oyun içine dönüyoruz. Bu arada buradaki puanlarla isterseniz arkadaşlar Clash of Clans hediyeleri falan da alabiliyorsunuz da ben onları oynamadığım için sadece Brawl Stars hediye alıyorum. Evet, sonunda ödüllerimiz teslim olmuş arkadaşlar. Hepsini tek tek satın aldım. Öncelikle burada bedava waffle'larımız falan geliyor. Gördüğünüz gibi bonus waffle falan da verdi. Burada altta valla kamyon paketi var. Burada kamyon koymuş alta beş tane. Ama bunun hala ben ne olduğunu anlamadım ya. Acaba bunları birleştirince bir şey mi dönüşecek, ne olacak onu da anlamadım. Burada ücretsiz altınlarımız var. Okçu Kraliçe Penny'miz geldi. Burada yine arkadaşlar şövalye miydi? Böyle Clash Royale'de bir tane kart vardı, top atıyordu. Ona benzer bir tane Jessie kostümü yapmışlar. Bunu da alalım. Evet, burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün efsane cuma indirimlerimiz, her şeyimiz tek tek teslim olmuş ve bonus öğelerle teslim olmuş. Yani biz on bin altın aldık ama on bin altından fazla gelecek. Çünkü Supercell Store'dan aldığımız için de ekstra ekstra bir sürü arkadaşlar altın veriyor bize. Gördüğünüz gibi seksen waffle bir geldi. Burada bir tane sprey geldi. Ya bu spreyi ben hala anlamadım. Bir fikri olan varsa vallahi yorumlara yazsın. Yorumlara bakacağım ve Okçu Kraliçe Penny'miz arkadaşlar. Vatan millet hayırlı uğurlu olsun. Bak bak nasıl şekil duruyor arkadaşlar. Vallahi kostüm baya güzel. Benim baya hoşuma gitti. Bunu direkt şimdi seçeceğim hatta. Gördüğünüz gibi burada iki tane de arkadaşlar güzel güzel rozet ve de simge verdi. Ve arkadaşlar yanında da şövalye Jessie'miz geldi. Vallahi aa pardon, silahşör mü şövalye ne alaka, kafam karıştı. Silahşör Jessie bu arada inanılmaz duruyor. Şunun tipe bakın arkadaşlar. Vallahi şu ana kadar gördüğüm en güzel böyle değişik kostümlerden biri olabilir. Bu arada Clash öyküleri kostümleri benim bayağı hoşuma gidiyor ya. Bunu direkt şimdi seçeceğim. Buradan tekrar arkadaşlar iki tane bize rozet verdi. Vallahi bunlar da bayağı güzel ya. Arkadaşlar bugün gerçekten her şey çok içime sindi. Aldığım şeyler falan bayağı güzel. Gördüğünüz gibi on bin altı almıştık. Bize oyun on bir bin altın verdi. Çünkü bonuslarla birlikte geldi. iki bin beş yüz waffle'ımız geldi. iki yüz elli de bonus geldi. Vallahi artık arkadaşlar kostümleri de çıkartmaya çalışacağım. Bir etkinlik kostümünü hala çıkartamadım. Kafayı yiyeceğim. Bu arada Turtacı Balde bayağı şekil duruyor. <laughs> Boynunda kolyeler var. Bari normalde arkadaşlar galiba erkek bir karakter de burada kız kılığına falan sokmuş herhalde. Ben anlamadım. Gördüğünüz gibi elinde pasta falan tutuyor. Bu pasta arkadaşlar benden size ikram olsun. Bunu direkt şimdi seç desem mi? Değil mi arkadaşlar? Bunları test ederiz zaten oyunda. Burada da gördüğünüz gibi ooo oyuncu simgesi bu arada bayağı güzelmiş. Vallahi oyuncu simgesi ben bayağı bir sevdim. Bir de arkadaşlar üç yüz elmas almıştık. yüz T L bu da geldi. beş yüz waffle'ımız bir daha geldi. otuz elmasda bonus geldi. elli waffle daha geldi. Vallahi hediyeler artık ekrandan çıkmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sürekli hediye gelip gelip duruyor. Şu an savaşçı güç puanlarımız on yedi bin beş yüz ulaştı.
Galiba arkadaşlar bu videoda topladığımız bütün savaşçı güç puanları bütün karakterleri fulllememize yeter diye düşünüyorum. Oo, savaşçı güç puanlarına bakın, yirmi üç bini geçti. Arkadaşlar vallahi var ya, yatsam kalksam bu kadar toplayabileceğimi hayal etmezdim. Altınlarımız bakalım kaça ulaşmış? otuz dokuz bin beş yüz altınımız oldu. Vallahi var ya hesap bayram etti. Şuna bakın, yirmi üç bin savaşçı güç puanımız var. otuz dokuz bin de altınımız var arkadaşlar. üç yüz otuz üç de elmasımız varmış. Dur bakalım be. Savaşçılara girdiğimiz zaman bizim burada arkadaşlar fulllemediğimiz bir tane Hank'imiz var. Şöyle bir. Alt tarafta da iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Toplamda arkadaşlar yedi tane daha karakter fullersek hesabımız fulleniyor ama bizim yedi karakteri fulllememiz için büyük ihtimal yetmiş bin altına falan ihtiyacımız var. O yüzden bu videoda büyük ihtimal yetmeyecek ama arkadaşlar Brawl Pass sezonunun bitmesi dört gün kaldı. Yani dört gün sonra hesabımızdaki A'dan Z'ye kostümler dahil her şeyi fulllemiş olacağız. Şimdi ilk olarak arkadaşlar buradaki waffle paketleri açacağım ve size şöyle bir bilgi göstereceğim. Bu bilgide arkadaşlar bilmeyen çok kişi var. Mesela kostümün garanti bir şekilde çıkıp çıkmayacağını şöyle anlayabilirsiniz. Burada açmadan bir tane kostüm üstüne geliyorsunuz. Mesela ben burada buna tıkladım. Buradan şimdi ala bastığınız zaman arkadaşlar eğer böyle waffle ekranı size atarsa demek ki buradan kostüm çıkmayacak. Ama arkadaşlar orada şimdi al tıkladığınız zaman sizi böyle dükkan ekranı yönlendirirse size kesinlikle kostüm verecek. Bu bilgiyi de kullanabilirsiniz. Mesela ben de arkadaşlar buradan bul çıkmayacak garanti oldu kutulardan. Şöyle bir de Berry'nin şansına bakarız. Evet, tekrardan waffle ekrana geldiği için arkadaşlar kostüm çıkmayacak. Yani biz yine açalım. Belki bir şansman sonra bir şey olur. Şöyle bir tane paket açtık arkadaşlar. Şimdi ben bir kere daha kontrol edeceğim. Valla ikisini de kontrol ettim. Büyük ihtimal arkadaşlar bundan da çıkmayacak. Ya bu taktiği kullanarak belki tekli paket açma ya da üçlü paket açmaya karar verebilirsiniz. Valla niye böyle oldu anlamadım ya. Arkadaşlar neredeyse var ya buraya iki bin elmas bastım. Hala hiçbir şey çıkartamadım. Valla waffle'ımız çok bol kaldı. Şunlar da alamadan etkinliğin bitmesine dört gün kalmış. Buradan seksen waffle'a da bunu alıyorum. Bundan valla kredi çıkarsa falan çok mutlu olacağım. Evet, Digi'nin baş aşağı hesaplaşma destesi geldi. Şimdi kostümleri denemeden önce arkadaşlar ismimizi değiştireceğiz. Yüz elması şöyle bayılalım. İsmimi tekrar arkadaşlar Kral İmparator yapıyorum. Valla ismimi geri almak beni baya mutlu etti. Çünkü bayağıdır yani bir iki haftadır kendi ismime kavuşamadım. Sonunda kavuştum. Şimdi arkadaşlar tek tek çıkarttığımız kostüme deneyeceğim. Bakalım nasılmış. İlk olarak arkadaşlar Turtacı Barley'den başlayacağım da sol tarafta bir kayıt görevi tamamlanmış. Bu arada kayıt görevini ana ekrandan kaldırmışlar. Artık kayıt görevi var mı yok mu kimsenin haberi yok valla. Bir tane Bulunki tamamlamışız. Burada iki tane Otis'im var arkadaşlar. Burada Otis gördüğünüz gibi elini başına koymuş, dertli dertli ekrana bakıyor. Bir tane Strade'imiz var. Bakalım bundan bir şey çıkacak mı? Valla bu Strade'lerinden bir şey çıkmıyor ya. Ama Allah'tan yeni güncelleme geliyordu arkadaşlar. M kutular falan geri gelecek. Valla baya güzel olacak ya. Şöyle ödülleri de açalım. Bu arada oyun niye bu kadar kasıyor anlamadım. Gördüğünüz gibi Cici de kendi kafasına şaplak vurdu bir tane. Bir tane daha açıyoruz, süper ender çıktı yüz altın. Bir tane daha açalım. Oğlum oyun donuyor, fark ettiniz mi? Oyun bu kadar altını kaldıramadı arkadaşlar. Oyuna fazla geldi. <laughs> Evet, ilk olarak turtacı Barley'imize geçtik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eline kek taşıyor böyle, çok masum bir kostüm. Şöyle saldırı animasyonuna bakalım. Aa, yere pasta yattı. Yere arkadaşlar pasta oldu hep. Valla çok değişik bir kostüm. Bakalım öldürme animasyonu var mıymış? Öldürme animasyonu yokmuş. Aksiyona bakıyoruz. Aksiyon normal. Şimdi ultisini test edeceğim. Valla kostüm bayağı tatlı duruyor. Şu tipine baksanıza arkadaşlar. Miniş miniş yürüyor böyle.
<laughs> Baya masum bir kostüm yapmışlar. Şöyle ulti animasyonuna bakıyoruz. Her yeri pasta atıyor, yerlere pasta oluyor. Vallahi arkadaşlar nimete yazık oldu. Hepsini gitti yere attı çakal. Vallahi ben bu kostümü bayağı sevdim arkadaşlar. Çok yaratıcı bir kostüm olmuş ve kimsede de olmayan bir kostümdür diye düşünüyorum. Bunu galiba bir tek Supercell Store'dan mı alıyoruz yoksa başka bir alım metodu var mı onu da bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bir sonraki kostüme geçiyorum. Benim bu kostüm puanım on üzerinden yedi olacak. Çünkü çok komik bir kostüm olmuş ve tatlı da bir kostüm olmuş. Siz de benimle birlikte puan verirseniz bayağı sevinirim. Bakalım siz kaç puan vereceksiniz onu da çok merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar Penny'nin kostümüne geçiyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar Penny'mizin kostümüne geçtik. Benim buna tek eksi yanım arkadaşlar, renkler çok böyle canlı durmuyor. Mesela bunun saçı falan böyle mor ama birazcık da maviye kaymış gibi. Böyle birazcık daha sanki canlı bir renk kullansalar bayağı güzel olurmuş da kostüm yine bile çok iyi ya. Arkamızda arkadaşlar Clash Royale'deki kaleleri taşıyoruz galiba. Şöyle vuruş animasyonuna bakalım. Oo arkadaşlar direkt ok fırlatıyoruz. Vallahi var ya, bunu efsane yapmışlar zaten, iki kişi de bizi izliyor. Onlar da bayağı heyecanlıdır. Bence şöyle vuralım bakalım. Aa, vurduktan sonra arkaya arkadaşlar gördüğünüz gibi küçük küçük oklar fırlatıyor. Bu bayağı güzel olmuş ya arkadaşlar, ben bunu bayağı sevdim. Şu valine bakalım. Evet, valini normal yapmışlar. Keşke bunu böyle ne bileyim değişik bir şey yapabilirlermiş ya. Şimdi arkadaşlar ultisine bakacağım. Aa, ondan önce öldürme animasyonuna bakalım. Bakalım öldürme animasyonu var mıymış? Evet, öldürme animasyonu yok. Şöyle bir ultisine bakalım arkadaşlar. Yere burada kale koyduk. Kale top fırlatıyor. Valla çok yaratıcı bir kostüm olmuş. Ben bunu da sevdim ya. Bence güzel bir kostüm de. Renklerini sevdim arkadaşlar. Renkleri çok cansız geldi bana. Soluk geldi. O yüzden ben bunu on üzerinden kaç versem? Valla birazcık kararsızım da. Buna da on üzerinden yedi veriyorum. Renkleri güzel olsaydı on üzerinden sekiz ya da dokuz verebilirdim bence. Son olarak da arkadaşlar gördüğünüz gibi silahşör Jessie'mize geçtik. İşte bakın bu kostümün renkleri çok canlı duruyor, parlak duruyor. Bu benim bayağı hoşuma gitti. Bence diğer kostümü kesinlikle düzenlemeleri lazım. Şöyle bir vuruş animasyonuna bakalım. Oo, direkt top atıyor arkadaşlar, şuna bakın. Direkt sanki Penny'nin toplarını atıyor gibi hissetti. Vallahi var ya, bir de kocaman kocaman da boyutu var. Sanki buna mermileri tutturmak daha mı kolay anlamadık ki. Şunun tipi baksanıza. Vallahi inanılmaz bir şey olmuş ve çok kafa karıştırıcı bir şey olmuş. Arkadaşlar ben bunu bayağı sevdim. Vallahi ben bunu bayağı sevdim. Bakalım öldürme animasyonu var mı? Şöyle vuruyoruz. Evet, öldürme animasyonu tekrardan yok da vuruş animasyonu çok büyük. Vallahi çok büyük. Şimdi şöyle taretimize bakıyoruz. Yere arkadaşlar tekrar bir tane sanki kale koyduk gibi. Ve küçük küçük toplar atıyor. Vallahi bunun da tipi çok tatlı olmuş. Şöyle baksanıza. Vallahi ben bunu bayağı sevdim. Bir de arkadaşlar hiperşarja bakın, hiperşarj tipi nasıl olacak? Oo, daha da büyük kale atıyoruz. Mermileri nasıl olacak? Aa, mermileri normal atıyor. Vallahi sevdim ya. Ben bunu harbiden bayağı sevdim. Bayağı güzel olmuş arkadaşlar. Şöyle hızlandırınca da gördüğünüz gibi kuduruyor. Vallahi ben bu kostümü on üzerinden kaç versem? Buna sekiz veriyorum. Bu da bence bayağı güzel olmuş. Arkadaşlar normalde ben bu videoda altınlarımı ve savaş güç puanlarımı da harcayacaktım ama şöyle bir karar verdim. Brawl Pass sezonu yenilenince arkadaşlar toplamda tahmini yetmiş bin altından fazla altınımız olacak. Hepsini aynı anda harcayıp hesabı tek videoda fullleyeceğim. Vallahi aklımda felaket bir video var. O videoyu kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar. Kaçırmamak için de kanala abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Bildirim zilini açınca arkadaşlar ben video atınca direkt haberiniz oluyor. Ben video çekerken gerçekten çok eğlendim. Eğer size eğlendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda ekrana çıkan iki tane videomuz var. Onları da izleyebilirsiniz. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.